Şimdi benim teyzem çıktı, yarısı gitti. Tabii o yarısı da gidince ben Filistin'e geldim. Filistin'e geldim, yaralanma.
Var, benim kuzenim kaybettik. Yani gözümün önünde kaybettik yani. Öldü gözümüzün önünde. Paramparça oldu. Teyzem ile gidiyorduk. Yolda yürüyoruz. Bir an önce siz İsrail'e pat diye bombayı attılar. Direkt ona geldi. Paramparça oldu. Bütün vücudu her yerde. Sonra bir sıkıntılarımız vardı. Oradan da direkt Türkiye'ye geldik ailemle. Sonra direkt okula yazıldım. Türkçe bilmiyorken direkt okul Türk'üne yazdım. Oradan girdim, öğrendim. 12. sınıfa kadar bitti.
Babam geldi, sonra durduk, bir sıkıntımız oldu.
Ama inşallah bir güzel bir üniversite tuttururum. Şimdi ben eğer ki gerçekten doktor olsaydım buradan direkt olur olmaz direkt giderdim Filistin'e. Orada yardım ederdim onlara. Aynen, bizim kardeşlerimize giderdik. Orada yardım ederdim ben onlara.
Ben şu an okumak istiyorum. Tıp okumak istiyorum. Benim hayalim tıp.
خمس أولاد في رقبتي، 5 أولاد. عانيت كثيرا، عانيت كثيرا، حاولت أقدم لإذن العمل، ولكن إذن العمل للأسف الشديد تم الرفض، واضطررت أن أجعل أولادي من المهاجرين إلى ألمانيا. أولادي 20 يوم تم وصولهم لألمانيا.
Dedi ki benim kızımın hayali okumaktı ama maalesef ki bizim abilerim sayesinde bizim zaten bir küçük bir paramız vardı ama abilerimizi çıkartmak zorundayız. Çünkü bizim burada Türkiye'de hayatımız yoktu. Bizim babamız ayrıydı, abilerim gitti. Biz annemle ben burada kaldık ama bir küçük bir paramız vardı. Onları da abilerimize verdik. Yoksa o parayı ben alıp ben okuyacaktım ama baktım ki bizim Türkiye'de hayatımız yok. Direkt abilerimizi yolladık. Onlar gitsinler, çalışsınlar, ev kursunlar. Bizim de bir hayatımız olursa oraya gidersek inşallah bir paramız olursa o parayı biz alacağız, gideceğiz Filistin'deki kardeşlerimize yardım edeceğiz.
Orada doğdunuz.
Ben orada doğdum, büyüdüm.
Türkiye'ye neden?
6. sınıfta buraya geldim.
Yani gitti geldi.